Jovanovski. Onun ortası, daha önce Simovic'e yapılan hareket, karar faul. Yine Samsunspor atağı. Simovic kalesinden çıkıyor ve tehlikeyi uzaklaştırıyor. Jovanovski. Emin. Tekrar Emin. Simovic. Atak devam ediyor. Emin. Galatasaraylılar tehlikeyi uzaklaştırmak istiyorlar. Mustafa out. Mustafa. Rakibinden sıyrılıyor. Vuruşu Simovic. Mustafa. Uğur. Fatih. Fatih. Daha önce hakemin çalan düdüğü ve karar Galatasaray lehine serbest atış. Jovanovski. Mustafa vuruyor, top direkten dışarı gidiyor. Mirsat. Dündar. Tanju, Fatih ve korner. Tanju. İlk yarı sıfır sıfır sona eriyor. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Kaptan Cüneyt. Tanju vuruyor, avut. Fatih. Orta. Uğur dokunuyor, avut. Mustafa out. Prekazi'nin kullandığı köşe atışı, kafa vuruşu Cüneyt'ten Fatih ve korner. Uğur. Mete vuruyor ve gol. Samsunspor bir, Galatasaray sıfır, dakika seksen beş, gol Mete. Gol sevincini seyircisi ve arkadaşlarıyla paylaşıyor Mete. Samsunspor'un golü tekrar ekrana geliyor. Uğur'dan orta. Vuruşu yapan Mete ve gol. Prekazi. Uğur. Uğur'un vuruşu Fatih ve korner. Uğur. Yücel. Erol. Out.
Topun başında Prekazi, sert vuruyor Prekazi avut. Karşılaşmada son anlar. Samsunspor cephesinde büyük heyecan. Vuruştan sonuç gelmiyor avut. Simovic Erhan. Simovic ve Samsunspor karşılaşmayı bir sıfır kazanıyor.